Sevgili öğrenciler, yedinci sınıf Sosyal Bilgiler dersinin birinci öğrenme alanı insandan insana giden yol, iletişim. Peki iletişim nedir diye baktığımızda duygu, düşünce ve bilgilerin her akla gelebilecek her türlü yolla aktarılmasına biz iletişim demekteyiz. İletişim bilinçli ya da bilinçsiz bir bilgi alışverişidir. Her ortamda iletişim vardır. Bu konuşarak olabilir, susarak olabilir, yüz ifadesiyle kurulan iletişim olabilir. Ses, resim, dil ya da yazı gibi araçlarla iletişim kurabiliriz. İletişim araç ve yolları çok çeşitlidir. Biz en yaygın olarak konuşma iletişimini sağlamaktayız. Fakat yazı ya da sözsüz iletişimde e, günlük hayatta çok fazla kullanılan iletişim yollarından. Mesela bir anne terliği ya da bir yüz ifadesi e, insanlar arasında iletişimi sağlamakta. Tüm canlılar iletişim kurmakta. Ee, insanları canlılardan ayıran en önemli özelliği ise düşünme yetisinin olmasıdır. Hemen iletişim kurallarına bakalım. İletişim kurabilmemiz için üç temel faktörün olması gerekiyor. En az iki kişi olmalı. Tek başına kullanılan bir iletişim, evet içsel dünyada kendi kendimizle konuşabiliriz ama iletişim için en az iki kişiye ihtiyacımız var. Birbirlerini fark etmeliler ve verilebilecek bir mesajın olması gerekmekte. İletişim çeşitlerine baktığımızda ise sözlü iletişim konuşarak yapılan iletişimdir. Yüz yüze olabilir, görüntülü olabilir, telefon görüşmesi olabilir. Yazılı iletişim ise yazı ile yapılan, daha çok WhatsApp'ı kullandığımız sosyal medya araçlarından e-posta, mektup, D M dediğimiz yerlere kullanarak yazılı iletişimi sağlarız. Sözsüz iletişim bedensel ifadelerimizdir. Beden dilimiz jest ve mimikleri kapsar. Peki jest ve mimik nedir? Bu noktada baktığımızda mimik yüz ifadelerimizdir. Kızmamız, gülmemiz, şaşkınlığımız bunlar mimiklerdir. Jest ise eller, kollar ve baş hareketleridir. Bunlar jest olarak geçmekte. Beden ise beden duruşumuz aslında iletişim hakkında çok önemli bilgiler vermekte. E, baktığımızda işte beden duruşumuzun iletişime açık mı, kapalı mı ya da karşı tarafı iyi bir dinleyici bir pozisyonda mı, baş sallaması mesela, bunlar beden dili hakkında ya iletişim hakkında beden dili yer almakta. Peki etkili iletişim? Kişinin kendini doğru ifade edip karşıdakinden geri dönüş almasına biz etkili iletişim deriz. Etkili iletişimde kısa bir mesaj olur ve anlaşılır olur. İyi bir dinleyici olmalı, göz teması kurulmalı, gülümseyerek konuşulmalı, beden dili kullanılmalı. Gülümseyerek konuşmalıdan kastımız şey değil, hani kızacakken gülümsemek değil ama pozitif enerji karşı tarafa etkili bir iletişimi yansıtacaktır. Olumsuz iletişimlerden kaçınılacak, dikkat dağıtan ortamlar engellenmeli etkili iletişimde. Peki etkili iletişimin olumlu ve olumsuz iletişimlerine bir bakalım.
Olumsuz iletişimde sesi çok yükseltmek, bağırmak ya da sürekli aynı tonda konuşmak. Bu da karşı tarafı bir noktada sıkacaktır. O yüzden olumsuz iletişimde ses tonunu dengelemek önemli. Karşıdakini küçümsemek, alay etmek, sürekli eleştirmek, söz kesmek, dinlememek ya da pasif dinleyici olmak. Pasif dinleyiciden kasıt dinliyormuş gibi görünmesi. Emir verir gibi konuşmak ve olumsuz beden dili, yani kollarını bağlayıp iletişime kapalıyımı göstermek, yüzünü ekşitmek, alaycı bir bakış sergilemek, kışkırtıcı, suçlayıcı, kırıcı sözlerle, ifadelerle bakmak olumsuz iletişimdir. Ama olumlu iletişime bakalım. Göz temasını kurmak, saygılı konuşmak, karşıdakini dinlemek ve sözünü kesmemek, hoşgörülü olmak, açık, net bir dil kullanmak, beden diliyle konuşacağı şeyi desteklemek, anlayışlı ve sabırlı olmak, e, olumlu iletişim sergileyen vatandaşlarda, öğrencilerde, kişilerde bulunur. Hemen sorumuzda pekiştirelim. Bu bilgilerden hareketle Yasin'in iletişim kurarken aşağıdaki davranışlardan hangisini yapması beklenemez? Olumsuz biten bir soru kökü var. Buraya dikkat edelim. Hemen kalemle de altını çizelim. Evet, hangisi beklenemez? Benim adım Yasin. İnsanlarla iletişim kurarken onları anlamaya çalışıyor, kendimi onların yerine koyuyorum. Ayrıca iletişim sırasında beden dilini, jest ve mimiklerimi etkili kullanmaya dikkat ediyorum. Empati kurması var mı yukarıda? Evet, kendini karşıdakinin yerine koyup düşünüyor. Güler yüzlü davranması, evet, olumlu bir iletişim sergileyen Yasin'in özelliklerinden beklenir. Saygılı olması, evet. Ön yargılı davranması ise olumsuzdur arkadaşlar, ön yargılı davranması. Cevabımız D şıkkı olarak geçecek. Hemen devam ediyoruz. Empati kurmak. Kişinin düşünce olarak kendini başkalarının yerine koyarak düşünmesine biz ne diyoruz? Empati. Karşıdakinin duygularını anlamaya çalışmak. Ben olsam ne hissederdim sorusunu sormak. Empati karşılıklı anlayış ve saygıyı güçlendirir, arttırır. Empati kuran insanlar e, iletişim çatışmalarını daha kolay çözerler. Evet, empati kurmak derken iki kavram karşımıza çıkıyor. yedinci sınıf öğrencilerimiz, özellikle burayı iyi kavramanızı isterim. Çünkü hem sınavlarınızda hem de soru bankalarında, deneme sınavlarında karşınıza gelmekte. Sen dili ve beden dili. Sen dilinin S harfini suçlayıcı olarak kodlayabilirsiniz. Suçlayıcı. Şuradaki S harfini de şöyle düşünebiliriz. Evet, suçlayıcıdır sen dili. Ve yargılayıcıdır. Karşı taraf karşı tarafı savunmaya iter, iletişimi olumsuz etkiler, kızgınlık ve çatışma yaratabilir. Örneğin, sen hep dağınıksın. Ne zaman ödevlerini yaptın ki? E, tarzında ya da öğretmenlerin kendini de unutsaydın. Yani sürekli karşı tarafı suçlayıcı, sen tembelsin, çalışmıyorsun şeklinde, hep de geç kalıyorsun, dersime geç kaldın falan tarzında sen dilini kullanıyorsunuz.
Ben dili ise bunun tam tersi. Kendi ve duygu ve düşüncelerini ifade eder, suçlama yapmaz. Anlayışlı bir iletişim kuracaktır. Empati ve saygıyı artıracaktır. Ben odan dağınık olduğundan rahatsız oluyorum. Geç kalman beni üzüyor. Ders çalışırsam mutlu olacağım şeklinde ben diline çevirdiğimiz zaman daha olumlu bir etki yaratabiliriz. Ders çalışmıyorsun ayrı bir şey. Ders çalışmaman beni üzüyor, beni kaygılandırıyor dediğimizde olumlu bir iletişime doğru adım atmış oluyoruz. Hemen bakalım. İğneyi kendine, çuvaldızı başkasına batır. Yani hoşlanılmayan bir davranışın en küçüğünü başkasından, başkalarından önce kendimizde deneyip etkiyi görmeli. Ondan sonra bunun daha büyüğünü başkalarına uygulamanın nedenle uygun olup olmadığına karar vermeliyiz. Baktığımızda etkin dinleme var mı burada? Yok. Sempati yok. Ön yargı zaten olumsuz bir kavram. Yukarıda ön yargı ile ilgili bir durum değil, daha çok olumlu bir cümleden bahsetmiş. Cevabımız empati olacak. Önce kendimize, yani bu durum bende nasıl bir duygu yaratır ki karşı tarafta nasıl yaratacak? Yani önce kendimizde deneyip etkiyi göreceğiz ki karşı tarafta da o etkiyi hissedebilme diyeceğiz. Cevabımız A, empati olacak. Devam ettiğimizde etkin dinleyici. Etkin bir dinleyici nasıl olmalı? Göz teması kurmalı. Dinlerken başka bir işle uğraşmamalı. Tipik bir karikatür vardır. Ee, evin işte baba televizyon izliyor. Çocuk oradan konuşurken ha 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 şeklinde başlığını sağlıyor. Aslında pasif dinleyici bir noktasında. Ya da anne e, aynı şekilde gazete okurken e, sağlıklı bir iletişim kuramaz başkası onu onunla ilgili konuşurken. Söz kesmeden karşıdakini dinler. Geri bildirim verir. Yani dinlediğine dair ona cümleler söyler. Not alabilir, önemli noktaları hatırlar, saygılı ve sabırlıdır etkin dinleyici. Baktığımızda iyi bir dinleyicinin özellikleri arasında yer alır şeklinde sorumuz var. Göz teması kurar, iyi bir dinleyici göz teması kurmalı dedik. Peki jest ve mimikleri gereksiz kullanır. Gereksiz kullanma kelimesi zaten bunu buradan eledi. ikiyi elediğimizde cevabımız çıktı ama üçe de bakalım. Pasif dinler. Pasif dinleyici de etkili bir iletişim değildir. Pasif dinleyici az önce bahsettiğim bir dinleme moduydu. Ama aktif dinleyici lazımdı etkili bir iletişime. Cevabımız göz teması kurmalı, yani yalnız bir olacak. Ve devam ediyoruz hemen. Medya ve kitle iletişim. Medya nedir sevgili gençler? Bilgi, haber, düşünce ve eğlence içeriğini insanlara ulaştıran araç ve kuruluşların hepsine biz ne diyoruz? Medya. Yani televizyon, gazete, dergi, radyo, genel ağ yani internet gibi unsurları kapsar. Toplumun bilgi edinilmesini ve bilinçlenmesini de bu yönde sağlayan bir kuruluştur. Sosyal medya, bireylerin içerik üretip paylaştığı ve etkileşimde bulunduğu dijital platformlardır. Baktığımızda Instagram, TikTok, YouTube, WhatsApp, Twitter, Facebook gibi yerler sosyal medyaya örnektir. Anlık iletişim ve bilgi paylaşımını kolaylaştırır diyelim. Hemen bir bakalım Av gazetesi. Bu gazete haberi dikkate alındığında kitle iletişim araçları ile ilgili aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? Olumsuz biten bir soru kökü. İzmir'de meydana gelen deprem sonrası televizyonlarda görüntüleri izleyen duyarlı vatandaşlar deprem bölgesine yardım eli uzatmıştır. İnsanların aynı görüş etrafında birleştirdiğini, toplum üzerinde kamuoyu oluşturduğu, hemen kamuoyunu da açıklayacağım size. Yalnızca toplumsal sorunlarla ilgilendiği, insanların duyarlı davranmasını sağladı. Evet, bir deprem bölgesinde yapılan bir yardımdan bahsediyoruz. Duyarlı davranmasını e, sağlamış. Kamuoyu oluşturmuş, yani bilinçlendirmiş, halk üzerinde bir görüş sağlamış. Kamuoyu demek toplumun genel görüşü demek. Toplumun bu konu hakkındaki bilgisi, görüşü demek. Aynı görüş hakkında etrafında birleştirdi mi? Evet, yardım eli etrafında insanları birleştirdi. Yalnızca toplumsal sorunlar mı var? Yukarıdaki bir haberden hareketle yalnızca toplumsal sorunlarla ilgilendiğine noktasına varamayız. Kitle iletişim aynı anda birden fazla kişiye ulaşan iletişim araçlarıdır. Radyo, televizyon, dergi, internet, genel ağ dediğimiz internet bu gruba girer. Toplumu bilgilendirme, eğlendirme, yönlendirme gücü vardır. Olumlu yönlerine baktığımızda bilgiye kolay erişim sağlar, eğitim ve kültürel gelişimi destekler, farklı görüşleri öğrenmemizi sağlar, toplumsal farkındalık sağlar, bilinç sağlar bize. Olumsuz yönleri, her bilgi doğru değildir, yanıltıcı bilgiler de vardır. Dezenformasyon işleriz biz bu noktada. Yani yanlış bilgi, hatalı bir bilgiyi e, yayabilir. Şiddet ve olumsuz içerikler çocukları etkileyebilir. Özendirici reklamlarla tüketim çılgınlığı yaratabilir. Özel hayatın gizliliğini ihlal edebilir. Yanıltıcı bilgi noktasında size şöyle ufak bir şey söylemek isterim. İnternette gördüm. E, sınava Y K S geç kalanlarla ilgili zaten sizler de denk gelmişsinizdir. Hem genel ağda yani internette hem sosyal medya platformlarında hem de televizyon kanallarında haberlerde karşılaşmışızdır. Sınav süresi başlamıştır ve geç kalanlar kapıdan içeriye alınmayıp e, bazı görüntülere şahit olduk. İşte e, son dakika gelip de kapıyı açmaları için yansıyan görüntüler vardı. Ee, internette bir genç ise yalandan bir kurgu yapıyor. Bir okulun önüne bir polis koyuyor. Arkadaş çevresinden e, birkaç e, salon başka şey bina sorumlusu vesaire onları yerleştiriyor ve kendisi sınava geç kalmış gibi sınavdan sonra böyle bir kurgu çekiyor.
Ve polise rüşvet teklif ediyor vesaire, böyle içeri alınması için içeriye alınmıyor. Şimdi bu öğrencimiz, yani daha doğrusu bu arkadaş, öğrenci de değil, böyle bir video yayınlıyor. Ve böyle bir videoya milyonlar ulaşıyor. Bir sürü yorum alıyor, like'lar, işte bazıları eleştirel yorumlar yapıyor. E, bu daha sonra internet haberlerine düşüyor. Acaba akşam haberlerine çıkacağım mı şeklinde paylaşıyor ve akşam haberleri de çıkıyor. Yani yanıltıcı bir bilgi bakın e, toplumu nasıl etkilemekte ve kurgu olan bir video haberlere kadar doğru bilgiymiş gibi çıkmakta. Bu noktada kitle iletişim araçlarını kullanırken dikkat etmemiz gerekiyor. Önümüze gelen her videoyu doğru kabul edip altına yorum olarak saldırmamamız ya da yorum yapmamamız gerekiyor. Önce o bilginin doğru olup olmadığı sorgulanmalı. Hemen bakalım. Bir kişinin telefonunun dinlenmesi aşağıda verilen haklardan hangisinin ihlal edildiğini gösterir? Özel yaşamın gizliliği, evet, telefon kişisel bir üründür ve özel yaşamın gizliliği ihlal edilmiştir. Yerleşme ve seyahat özgürlüğü, hayır, bir yere giderken kısıtlanma gibi bir durum olmadı. Konut dokunulmazlığı, evine giriş vesaire öyle bir durum da olmadı. Doğru bilgi alma hakkı da değil ama özel hayatın gizliliği olmuştur. Cevabımız A şıkkı olacak. Bir sorumuz daha var. Kitle iletişim araçlarının yaygınlaşmasıyla durumlarından hangilerinin gerçekleştiği savunulabilir? Kitle iletişim araçlarımız neydi? Hemen hatırlayalım. Televizyon, radyo, dergi, e, gazete, internet yani genel ağ. Peki bilginin yayılması hızlanmış mıdır? Kesinlikle. Özellikle teknolojinin ilerlemesiyle, kitle iletişim araçlarının artmasıyla bilgi yayılması hızlanmıştır. Teknolojik imkanlar azalmıştır. Tam tersi teknolojik imkanlar artmakta. İletişim kolaylaşmıştır. Evet, şu an mesela ben bir video görüntüsüyle sizlerin evine ya da okullarına konuk oluyorum. Buradan sizleri, e, sizlere ulaşmış oluyorum. Böylelikle iletişimi de kolaylaştırmış olmaktayız. Cevabımız o zaman Bursa yalnız bir ve üç olacak sevgili gençler. Hemen devam ediyoruz. Genel ağ, bilgisayarların birbirine bağlı olduğu küresel iletişim ağıdır. Bilgiye ulaş, ulaşmayı, iletişim kurmayı ve eğlenmeyi sağlar. Doğru ve güvenilir kaynaklardan bilgi alınmalıdır. Bu noktada RTÜK denilen bir kuruluş var. RTÜK, Radyo Televizyon Üst Kurulu'dur açıklaması. Yani kısaltılmış halidir RTÜK. Radyo Televizyon Üst Kurulu. Ne demektir? Televizyon ve radyo yayınlarını denetleyen resmi bir kuruluştur. Zararlı içecek, e, <laughs> zararlı içeriklerin önüne geçmeye çalışır. Yayıncılık ilkesine uymayan programlara ceza verebilir. Biz bunlara çok fazla karşılaşıyoruz. İşte çok fazla şiddet gösteren ya da toplum ahlakına aykırı olan e, dizilerde e, RTÜK tarafından ceza alındığı ya da bölümlerin kısıtlandığı yerlere denk gelmekteyiz. Toplumu korumak, yayınların kalitesini arttırmak amacıyla RTÜK kurulmuştur. İletişim özgürlüğüne baktığımızda ise insanların düşüncelerini medya yoluyla serbestçe açıklama ve yayma hakkıdır.
Basın özgürlüğü ve ifade özgürlüğü bu kapsamda değerlendirilir. Demokratik toplumlarda çok önemlidir. Bu özgürlük sınırsız değil. Öyle ağzıma gelen her şeyi söylerim, ben özgürüm, kitle iletişim özgürlüğüm var falan diyemeyiz. Başkalarının haklarına ve kamu düzenine zarar vermemelidir. Bu noktada dikkat edelim. Bilişim suçları, bilgisayar, internet ve dijital araçlar kullanılarak işlenen suçlardır. Ee, özellikle internette genel ağda dolandırıcılık ve veri tabanının sızdırılması bu noktada çok çok önem arz etmekte sevgili gençler. Kişisel bilgileri izinsiz paylaşmak, dolandırıcılık yapmak, virüs yaymak, siber zorbalık yani internet üzerinden hakaret, tehdit olması yasal suçları vardır bunların ve cezai yaptırımları vardır. Bilişim suçlarına gitmekten de asla çekinmeyin eğer böyle bir duruma maruz kalırsanız. İletişimde haklarımız var. Düşünceyi açıklama ve yayma özgürlüğümüz, basın ve yayın özgürlüğümüz, haber alma ve bilgi edinme hakkımız vardır. Özel hayat ve haberleşmenin gizliliği hakkımız vardır ve bu haklarımız anayasa tarafından güvence altındadır. Hemen bakalım madde yirmi, özel hayatın gizliliği. Herkesin özel hayatına ve aile hayatına saygı gösterilmesi, gösterilmesini isteme hakkı vardır. Özel bilgiler rızası olmadan kullanılamaz. Madde yirmi iki. Haberleşme hürriyeti. Herkes haberleşme özgürlüğüne sahiptir. Mektup, telefon, e-posta gibi iletişim araçları izinsiz dinlenemez ve engellenemez. Ancak mahkeme kararı varsa sınırlanabilir. Madde yirmi altı. Düşünceyi açıklama özgürlüğü. Her birey düşüncelerini söz, yazı, resim gibi yollarla açıklama ve yayma hakkına sahiptir. Bu hak demokratik toplum düzenine ve başkalarının haklarına zarar vermeyecek şekilde kullanılmalıdır. Ve birinci öğrenme alanımız burada sona ermiştir.